Saygılar değerli arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Age of History ikideki maksimum savunmayı oluşturacağız. İzlanda adasındayız. Ee, burada yüzde altmış altı nasıl olacak onu anlatacağım. Birincisi, ben sadece harita üzerinde oynama yaptım. Bölgeyi komple dağlık alan yaptım. Çünkü dağlık alan yüzde beş savunma bonusu veriyor. yüzde beşi yazdık kenara. Komple alan, normalde karlık alan da var. Ama ben komple dağlık yaptım. Maksimum savunmayı oluşturabilmemiz için. İkinci unsur kale. yüzde yirmi buraya, buradan dağlarla birlikte yüzde yirmi beş, gözetleme kulesi yüzde dört, ne etti? yüzde yirmi dokuz. Sonra yüzde yirmi dokuz yaptı. Sonra bizim lordumuz, kralımız, başkanımız. Bunun üzerinde oynama yaptım. Çünkü devlet liderlerinin özellikleri var. Bilmeyenler varsa editörden bunun üzerinde de oynama yapılabiliyor. yüzde yirmi beş savunma bonusu da buradan geldi. Ne yaptı? yüzde yirmi dokuzda yüzde elli dört. Ve son bir hamle yüzde elli dört. Hükümet biçimini değiştireceğiz. Şehir devleti. Savunma bonusu yüzde on iki veriyor. Şehir devletine geçeceğiz. Ve savunma yüzde altmış altı. Yani bize on binle saldıran kişi yüzde altmış altı. Yani biz altı bin altı yüz kişiyle herhalde on bini savuşturabilecek güçteyiz şu anda. Tabii bir de, e, şu etken de var. Denizden saldırana karşı herhalde bir yaklaşık yüzde yirmilik bir avantajımız da oluyor. Şimdi birazdan kaleleri dolduracağım. Çünkü cephaneliklerini falan yaptım. Ve sonra İngiltere'ye eğer müsaitse <laughs> savaş ilan edeceğim. En yakın o çünkü. Polonya ile savaşıyor. Polonya ile savaştığı için şimdi biraz bekleyebilirim.
Biraz zaman geçireyim. Veya bakayım başka müsait Fransa varsa. Fransa kimseyle savaşmıyor. Ben ona bir savaş ilan edeyim. Şimdi o muhtemelen Reykjavik tarafına gelecektir. Ben askerleri şöyle kalelere dikeyim. Sağlam gelecek ama o. Şöyle kalelere beşer bin, dörder beşer bin asker dizmiş olduk. Yani kaleyi alabilir mi? yirmi bin civarı askerle gelirse alır. Ama denize çıktığı zaman maliyetler nereden baksanız bir beş katı ile on katı arasında oynadığı için o kadar asker denize çıkarır mı, çıkarmaz mı? Bakacağız. Para biriktireceğiz. Tabi sayısal avantajın da bonusu var. Onu da söyleyeyim. Savunan mesela yirmi binse, saldıran on binse bir herhalde yüzde on, yüzde yirmi civarında oradan da bir bonus kazanıyor. Saldıran kalabalıksa o da bonus kazanıyor. Bu vesileyle oyundaki en baba savunmayı göstermiş olacağız. Şimdi ikmal kampları da olduğu için ben yine bir dörder beşer bin asker çekiyorum. Nereden gelirse gelsin. Bir dokuz on bin asker karşılasın. Şunu biraz daha artıralım. Hı. Artı üç bin değil, artı iki bindeyiz şu anda. Aha geliyor. Buraya saldırıyor bakın. Saldıran on iki bin. Savunan dokuz bin. Gördünüz mü? İşte saldıran on iki bin asker. Savunan dokuz bin küsürdü. üç bin askerimiz falan öldü. Oldu. Şimdi güneş de vurduğu için telefona tam da göremiyorum. iki bin, üç bin, üç bin galiba. üç, üç bin askerle on iki bin askeri savuşturduk. üç bin asker kaybederek.
dokuz bin askerle on iki bini karşıladık. on iki binini öldürdük. Bizden üç bin asker kayıp oldu. Şöyle karanlığa geçeyim de daha net göreyim. Yani evet. bire üç. Şuradan da bakabiliyoruz. Evet, üç bin iki yüze on iki bin görüldüğü üzere. Ben hemen buraya asker takviye yapayım. dört bin. Bir de çiftliğini artırayım. Yatırımlarını yapayım. Çünkü sivile de vuruyor. Güzel, on iki binle saldırdı. Araştırmalarım da böyle. Biraz para için üretime yöneldim. Onu yirmi beş yapıp diğerlerine döneceğim tekrar. <clears throat> Evet. Nereden gelirsen gel hacı. Tabii e, şehir devleti ol-, olduğumuz için bunun bonusu savunma üzerine. Mesela oyunda şehir devleti neresi var? Riga var. Riga ve Riga şurada. Burası şehir devleti. Normalde bin dört yüz kırklı oyunda. Şurada Danzig şehir devleti oluyor. Gdansk'ın olduğu yerde. Bazı oyunlarda, bazı modlarda. İki, iki tane ya da üç tane şehir devleti olması lazım. Hong Kong olabilir bir de. Yanlış hatırlamıyorsam. Singapur olabilir. Bunlar şehir devleti diye hatırlıyorum. Bakalım bir daha gelsin. Daha fazla askerle falan. Şimdi o asker topluyordur. Bayağı kırdık ordusunu. Bu arada ee, mesela normalde şuradan göstereyim. Şimdi Polonya'sı. İzlanda'nın bir lideri yok. Kirk adında ben bir tane lider uydurdum.
Ee, şehir devleti gördüğünüz gibi şehir devletinin yüzde on ikilik savunma bonusu, dağların bonusu, kalelerin, kulelerin ve liderin bonusuyla ve denizde olmamız, ada bonusu gibi etkenlerle kayıpta bire dört oranını tutturduk. Yani çok asker koyarsam buraya bire ona kadar çıkabilir. Bu arada arzu edenler için birazdan şeyi de gösterebilirim. Lider nasıl yapılır? Nasıl bütün buff'ları yüzde yirmi beş yapılır? Onu da göstereceğim. Yalnız bu arada bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar ben birçok defa verdiğim bilgiler başka kanallarda gördüm. Onlarca kanalda. Eğer bu bilgileri kendi kanalınızda paylaşıyorsanız Tatura elli dört kanalından öğrendiğinizi de belirtirseniz ben de size hakkımı <laughs> helal edebilirim. Yani onun için buradan aldığınız her bilgiyi kanalınızda paylaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim kanalımın da bir tanıtımını yapmış olursunuz. Çünkü burada benzeri birçok bilgiyi veriyoruz. Evet, şimdi ben bu oyunu oynayacağım. Onun için kaydediyorum. Evet, şimdi ana menüye dönelim. Şimdi ben lideri nasıl yaptım onu söyleyeyim. Şuradan yeni lider ekle diyorsunuz. Mesela, e, ben bazı var olan liderler üzerinde oynama yapabiliyorsunuz. Mesela ben Türkiye ile oynadığım için sık sık bunları yüz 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 yaptım ama bunlar yanlış. Ee, yönetim eksi olacak. Ordu bakımı eksi olacak. Diğer kalanlar maksimum yirmi beş oluyor zaten. Yönetimi ve ordu bakımını eksi yirmi beş yapabilirsiniz. Diğerlerinin nüfus, ekonomi maksimum yirmi beş veriyor yani. Boşuna kendinizi yorup da bin, iki bin, üç bin, beş bin yapmayın. Doğum tarihini doğru ayarlayın. Hangi oyunda oynayacaksınız? Mesela bin dört yüz kırkta bir tane padişah atayacaksınız bir ülkeye. Doğum tarihini en fazla bin dört yüz kırk yapın. bin dört yüz kırk yazsanız bile kabul ediyor.
Ee, mesela bin dört yüz otuz sekiz yazdın ama otuz dokuzda başka bir padişah varsa veya lider kral varsa o, o geçiyor. Ona göre bir ön-, mesela Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz otuz iki doğumlu. bin dört yüz otuz üç yazarsanız doğum tarihini Fatih'in yerine bile lider koy-, koyabiliyorsunuz. Ee, ona dikkat edin. Buradan medeniyet ekle diyorsunuz. İstediğiniz bir medeniyetin başına bir kral ekleyebiliyorsunuz. Bu oyunu bayağı etkiliyor. Hani araştırma puanı veriyoruz ya. Ee, ondan onun gibi bir şey. Saldırı bonusu, savunma bonusu, e, vergi gelirini etki ediyor, nüfusa etki ediyor, üretime etki ediyor, hareket bonusu veriyor yüzde yirmi beş. Onu da ekleyebilirsiniz. Yönetim ve ordu bakımını eksi yapacaksınız. Çünkü onlar eksi olmak zorunda. E, artı yaparsanız yönetim giderleriniz artar. Ordu bakımı artı yaparsanız ordu bakımınız, masrafınız artar. Yönetim ve ordu bakımı eksi, diğerlerini artı yapın. Maksimum yirmi beş oluyor. Demin de gösterdim bu Kirk üzerinde. Ee, Erdoğan üzerinde ben daha evvel yüzler, e, yüzlükleri geçmişim. Savunma bonusunu yüzde iki yüz yapmışım ama yani yüzde yirmi beş olduğunu ben de sonradan öğrendim. Bu uzun zamandır oynadığım için bu eski yaptığım şey lider. Liderler üzerinde oynama da yapabiliyorsunuz. Ee, epey bir bilgi verdik. Dediğim gibi bunları kendi kanallarınızda paylaşabilirsiniz. Ama benim kanalımdan aldığınızı da söylerseniz size hakkımı helal ederim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Niye kapanmadı bu ya?